Herkese merhabalar. Ben Abdülkerim Hoca. 2025 yılında yapılan hukuk mesleklerine giriş sınavındaki medeni hukuk sorularının genel bir analizini yapacağız. Medeni hukuktan 15 soru geliyor. Soruların dağılımına baktığımızda kişiler hukukundan 3 soru geldiğini görüyoruz. Bunlardan birisi derneğin kendiliğinden sona erme sebepleriyle ilgili olarak sorulmuş bir soru. Bu soru tipi genel olarak alışılmış bir soru tipidir. Doğrudan bilgiye dayanan, zorluk düzeyi kolay, orta arası denilebilecek bir tipte bir soru olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir diğer soru yine tüzel kişilerle alakalı konfederasyonun meydana gelebilmesi için en az kaç federasyona ihtiyaç vardır sorusu. Bu da doğrudan bir bilgi sorusu arkadaşlar. Dolayısıyla kitaptan veya sorulardan veya kanundan çalışan bir kişi çok rahatlıkla bu soruyu da yapabilir düşüncesindeyim. Yine kişiler hukukundan diğer bir soru tam ehliyetsizle alakalı bir soru ki bu soru tipi çok kolay bir soru. Tam ehliyetsiz bildiğiniz gibi temyiz kudretinden yoksun olanlara fiil ehliyeti bakımından verdiğimiz bir isim. Bunu test eden çok temel, çok genel bir soru. Bunu herkesin yapıyor olması gerekiyor. Yine aile hukukundan 5 soru geldiğini görüyoruz ki gerçekten aile hukukuna kanaatimce çok fazla soru sayısı atfedilmiş. 5 soru ki bunlardan birisi kişiler hukuku, hısımlıkla da bağlantılı bir soru. Yardım nafakasıyla ilgili gelmiş bir soru. Yardım nafakası biliyorsunuz nafaka genel olarak şahsa bağlı bir taleptir. Dolayısıyla bu devredilemez veya henüz işlememiş nafakalar kişi yani nafaka alacaklısı öldüğünde sona erer, miraslarına intikal etmez. Bununla ilgili bir soru geldiğini görüyoruz. Yine aile hukukundan diğer sorulara baktığımızda bunlardan birisi anlaşmalı boşanmayla ilgili bir soru geldiğini görüyoruz. Anlaşmalı boşanma soru tipi olarak rahatlıkla sorulabilecek, yine gelebilecek bir soru tipidir. Çünkü test sorusu olmaya çok müsait. Doğrudan anlaşmalı boşanmanın şartlarını bilme ile alakalı bir soru. Bu da orta düzeyde bir soru olarak karşımıza çıkıyor. Yine mal rejimlerinden mal ortaklığı rejiminin hangi durumda mal ayrılığına dönüşeceğine ilişkin bir soru gelmiş. Bu soru detaylı bir soru olarak nitelendirebileceğimiz bir soru. Kolay değil fakat doğrudan bilgiye dayanan bir sorudur. Dipte kalmış, detaylarda kalmış bir sorudur. Fakat kitaptan veya kanundan çalışan bir kişi çok rahatlıkla bu soruyu da çözebilecek düzeyde bir sorudur diyebiliriz. Yine aile hukukundan Boşanmanın mali sonuçları ile ilgili bir soru geldiğini görüyoruz. Hakim resen tazminata karar veremez biliyorsunuz. Maddi veya manevi tazminat veya yoksulluk nafakasının mutlaka kişi tarafından talep edilmesi gerekiyor ki hakim buna karar verebilsin. Aslında soruya baktığımızda uzun sayılabilecek bir soru, fakat test edilen husus hakimin resen karar vermesi meselesi ki bu yanlış şıkkı oluşturuyor. Çok rahatlıkla soruyu doğru okuyan, dikkatli okuyan bir kişinin cevaplandırabileceği bir soru. Yine aile hukukundan bir diğer soru özel boşanma sebeplerinden küçük düşürücü bir suç işleme sebebiyle açılabilecek boşanmaya ilişkin bir soru, boşanma davasına ilişkin bir soru geldiğini görüyoruz. Biliyorsunuz özel boşanma sebeplerinden birisi de eşlerden biri küçük düşürücü bir suç işlerse ve diğer taraf bu yüzden evliliğin devamı onun için çekilmez bir hal almışsa her zaman boşanma davası açabilir diyor yasa koyucu. Burada nispi bir boşanma sebebi ve özel bir sürede öngörülmemiştir bu boşanma davası açılması noktasında. Bunu test eden kanaatimce o zorluk düzeyi orta derecede olan bir soru olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Sınavda eşya hukukundan arkadaşlar 3 soru geldiğini görüyoruz. Tabi bu bundan sonraki sınavlarda da aynı soru sayısının geleceği anlamında anlaşılmaması gerekir. Çok farklı farklı soru sayılarıyla karşılaşabilirsiniz. Mesela bu sınavda başlangıç hükümlerinden herhangi bir soruya yer verilmemiş. Esasen çok önemli atfedilecek konular başlangıç hükümlerinde yer alan konular. İşte iyi niyet, hakimin takdir yetkisi, yine dürüstlük kuralı, hakkın kötüye kullanılması, yine hukukun kaynakları ve hakimin hukuk yaratması. Esasen mutlaka bunlara da sorularda yer verilmesi gerekiyor. Bu noktada bir sürpriz olduğunu sınavda söyleyebilirim. Mutlaka önümüzdeki sınavlarda bu konulardan da soru geleceğini ben düşünüyorum. Eşya hukukuna baktığımızda sorulara 3 soru geldiğini söylemiştik. Bunlardan biri ana para ipoteği ile ilgili. Bu ipoteğin alacaklıya sağladığı teminatın kapsamına neler girer? Bunlarla ilgili bilgi sorusudur bu da. Zorluk düzeyi ortanın üstü sayılabilecek bir detaylıkta soru olduğunu görüyoruz. Bir diğeri bulunmuş eşyada eşya bulan kişinin bulduğu eşyanın mülkiyetini kazanması için geçmesi gereken süreden hareketle sorulmuş bir soru olduğunu görüyoruz. Burada da 5 yıllık bir süre var. Onun test edildiğini görmüş oluyoruz. Yine eşya hukukundan diğer bir soru oturma hakkıyla ilgili, sükne hakkıyla ilgili bir soru. Soru uzunluk itibariyle uzun gözükse de aslında test edilen husus oturma hakkının şahsa bağlı olması. Dolayısıyla bu hak, hak sahibi tarafından başkasına devredilemez ve ölümle de son bulur.
Mirasçılara geçmez. Yani şahsa sıkı sıkıya bağlı bir irtifak olduğunu vurgulayan bir soru tipi. Bu da zorluk derecesi itibariyle arkadaşlar orta düzeyde sayılabilecek bir soru. Hatta kolay denilebilecek bir soru tipi olduğunu söyleyebilirim. Miras hukukuyla alakalı da sınavda 4 soru gelmiş sevgili arkadaşlar. Bu soruların dağılımına baktığımızda bunlardan birisi yasal mirasçılar ve bunların yasal miras payları ile alakalı bir soru ki miras hukukunun en temel konusudur. Dolayısıyla bu soru tipinin mutlaka her sınavda sorulması gereken bir soru olduğunu ben düşünüyorum miras hukukunda. Kimler yasal mirasçı, yasal miras payı nasıl dağıtılır ki bu sınavda ikinci zümre ile alakalı bir soru sorulmuş. Orada mirasçıların miras paylarıyla ilgili bir soru olduğunu, kolay bir soru olduğunu söyleyebilirim. Yine bir diğer soru resmi vasiyetname ile ilgili. Resmi vasiyetname düzenlenmesinde şekil kuralları ile ilgili bir soru geldiğini görüyoruz. Yine kimler resmi vasiyetnamenin düzenlenmesine tanık olarak katılamazlar? Bu bilgi sorusu düzeyinde bir soru. Dolayısıyla bu konuyu da orta düzeyde zorluk derecesi bir soru olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Çok zor değil fakat doğrudan bilgiye yönelik soruların olduğunu tanık oluyoruz. Yine bir diğer miras hukuku sorusu ölüme bağlı tasarrufun iptali sebepleriyle alakalı. Biliyorsunuz medeni kanunumuzda hangi sebeplere dayanılarak ölüme bağlı bir tasarrufun iptali davası açılabileceği kanunda 4 tane zaten bunlar yer alıyor. Dolayısıyla bunlardan olmayanı sormuşlar. Bu da doğrudan bilgi sorusu. Kanunu iyi bilen veya kitaplardan, sorulardan çalışan bir arkadaşın da rahatlıkla çözebileceği bir soru olduğunu düşünüyorum. Mirastan diğer bir soru arkadaşlar, mirasın reddi ile ilgili bir soru sorulduğunu görüyoruz. Medeni kanun hükümlerinden hareketle bir mirasçının mirası reddedebilmesi için diğer mirasçıların da red şartı aranmaz. Yani diğer mirasçılar mirası reddetmiyor olsalar bile mirasçılardan biri veya birkaçı isterse mirası reddedebilirler. Bununla ilgili esasen basit sayılabilecek fakat şıklar itibariyle bilgi düzeyinde eksiklik olan bir öğrencinin tereddüt edebileceği bir takım şıklara da tanık oluyoruz. Aslında baktığımızda sevgili arkadaşlar, medeni hukuk soru sayısı itibariyle Hukuk mesleklerine giriş sınavında 15 soru çok ciddi bir rakam. Dolayısıyla bir öğrencinin hukuk fakültesinde medeni hukukla ilgili temel konuları ve kavramları muhakeme edip edemediği, bu konularla ilgili bilgi eksiği olup olmadığının test edildiği soru türlerinin sorulduğunu görüyoruz. Tabii ki soru sayısı arasında medeni hukuk bilim alanı itibariyle dengesizliklere rastlamamız mümkün. Az önce de bahsettiğim gibi başlangıç hükümleri ile ilgili herhangi bir soru sorulmaması kanaatimce önemli bir eksiklik olarak karşımıza çıkıyor. Yine kişiler hukukunda örneğin kişiliğin başlangıcı, sona ermesi, kişiliğin korunması veya diğer konularla ilgili herhangi bir soruya yer verilmemesi de bir eksiklik olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla kanaatimce medeni hukuk sorularının hazırlanırken her alt bilim alanı için mutlaka eşit dağılımlı ve muhakeme yeteneğiyle birlikte bilgiyi de ölçen bir soru tarzında soruların gelmesi önerilir. Bundan sonraki sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Disiplinli çalışan, güzel çalışan bir hukuk mezununun çok rahat kazanabileceği bir sınav olduğunu düşünüyorum. Tabii ki konu itibariyle ve ders sayısı itibariyle oldukça geniş tutulmuş bir sınavla karşılaşıyorsunuz. Bunun da farkındayım. Bu noktada güçlükler var. Fakat belli derslere çok iyi çalışan bir öğrenci bazı dersleri de genel hatlarıyla tekrar edip özellikle bol soru çözmek suretiyle bu sınavı rahatlıkla geçebilir diye düşünüyorum. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.